Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videomda mağara alegorisi ve bu alegorinin sinemadaki izlerinden bahsedeceğim ve özellikle Truman Show filmi üzerinden bir inceleme yapacağım. Bu video aynı zamanda bir katıl özel sponsor videosu. Yani kanalımı katıl seçeneğiyle Shockvoice seviyesinden destekleyen kişilere sunulan bir içerik seçme ayrıcalığı. Bu vesileyle de bunu da hatırlatmış olayım. Siz de bu kanalda görmek istediğiniz bir içeriği bu şekilde mümkün kılabilirsiniz. Fakat şu ayrıntıyı unutmayın, seçeceğiniz içeriğin kanal konseptime uygun olması gerekiyor. Bu videonun konusu da katıl destekçilerimden Şerif tarafından seçildi. Şimdi hazırsanız eğer videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce beğen butonuna tıklamanın ve kanalıma abone olmanın benim için çok önemli olduğunu hatırlatmak isterim. İyi seyirler. Öncelikle mağara alegorisinin sinemadaki izlerini anlatmadan önce mağara alegorisi nedir oradan başlayalım. Mağara alegorisinin genel olarak ne olduğunu inceledikten sonra onun sinemadaki izlerini ve özellikle bu video özelinde ele alacak olduğum Truman Show filmi üzerinden anlatımını yapacağım. Çünkü Truman Show filmi mağara alegorisi için en uygun filmlerden biri ve ayrıca oldukça kaliteli, izlemeye değer bir film. Hala izlemediyseniz eğer Truman Show'dan bahsedeceğim bölüme geldiğimde spoiler uyarımı yapacağım. Gelelim mağara alegorisine. Günümüzden 2400 yıl önce tarihin en ünlü düşünürlerinden biri olan Platon, hayatın bir mağara içinde zincirlenmek ve taş duvara yansıyan gölgeleri izlemeye mecbur kalmak olduğunu söylemişti. Bu Platon'un adalet, gerçeklik ve güzellik kavramlarını inceleyerek ideal bir toplum hayalini tasavvur ettiği ünlü Devlet adlı eserinin 7. bölümünde mağara alegorisi adını verdiği şey. Alegoriye göre bir grup tutsak, doğumlarından itibaren sırtları mağaranın girişine dönük bir şekilde bir mağaraya kapatılmışlar. Kafalarını çeviremiyorlar ve dolayısıyla dış dünya hakkında bilgi sahibi olamıyorlar. Fakat tabii bazen mağaranın kapısının önünden geçenler içeride mağaranın duvarlarında bir takım gölgeler oluşmasına sebep oluyor. Tutsaklar bu gölgelerin gerçek olduğuna inanarak bu gölgeleri adlandırmaya ve anlamlandırmaya çalışıyorlar. Sonra tutsaklardan biri bir şekilde serbest kalıyor ve ilk kez dışarıya çıkıyor. Işık gözlerini acıtıyor ve bu yeni ortamı oldukça karışık buluyor. Etraftakilerin gerçek olduğu ve gölgelerin sadece birer yansıma olduğu söylendiğinde buna inanamıyor. Gölgeler ona daha net ve anlaşılır geliyordu. Fakat gittikçe gözleri alışıyor. Sudaki yansımasına bakıyor. Objelere doğrudan bakıyor ve en sonunda ışığının, yani gördüğü her şeyin en büyük kaynağı olan güneşe bakıyor. Bu büyük haberi paylaşmak için koşarak mağaraya geri dönüyor. Fakat artık dışarıya alıştığı için mağaraya alışık değil ve duvardaki gölgeleri görmekte zorluk çekiyor.
Diğer tutsaklar bu yolculuğun onu aptal ve kör ettiğini düşünüyorlar ve herhangi bir serbest bırakılma eylemine şiddetle karşı çıkıyorlar. Platon bu kısmı halkı eğitmeye çalışan bir filozofun durumuna benzetiyor. Çoğu insan yalnızca cehalet içerisinde mutlu olmakla kalmayıp, aynı zamanda bu cehaleti dile getirenlere de düşmanlık besler. Tıpkı Sokrates'in Antik Yunan devleti tarafından toplumsal düzeni bozduğu için idam edilmesi gibi. Onun öğrencisi olan Platon da Devlet adlı eserinde ekseriyetle Antik Yunan demokrasisini kötüleyerek filozofların yönetimde olması gerektiğini salık veriyor. Platon mağara alegorisiyle halkın kendi kendini yönetemeyecek kadar cahil ve inatçı olduğunu ileri sürer. Platon'un mağara alegorisi o günlerden günümüze çokça tartışıldı ve sayısız okumaya dahil edildi. Çünkü gerçekten de bu alegori pek çok farklı açıdan okunabiliyordu. Daha da önemlisi bu alegori, Platon'un diğer diyaloglarında gelişen ve fiziksel dünyayı yuvarlaklık ve güzellik gibi şeylerin tıpkı duvardaki gölgeler gibi ideal biçimlerin kusurlu yansımaları olduğunu savunan idealar kuramıyla bağlantılı. Böylece mağara birçok temel soruyu da beraberinde getiriyor. Bilginin kaynağı, temsil ettiği şey problemi ve gerçekliğin kendi doğası gibi. İlahiyatçılara göre ideal biçimler yaratıcının zihninde bulunur. Biçimleri dil bilimsel konseptler olarak gören dil filozoflarına göre de bu teori, somut şeyleri soyut ifadeler altında gruplamak problemini ifade ediyor. Ve diğerleri de hala mağaranın dışındaki şeylerin gölgelerden daha gerçek olup olmadığını bilebilir miyiz diye merak ediyorlar. Yaşadığımız sürece bildiğimizi düşündüğümüz şeylerden emin olabilir miyiz? Bir gün ufak bir ışık en temel varsayımlarımızı değiştirebilir. Fakat burada önemli olan nokta bizim bu ışıktan sonra neyi seçeceğimiz. Gölgeler mi, hakikat mi? Bu soruya kolaylıkla hakikat demeden önce biraz düşünün. Bu karar tüm çevrenize, ailenize, arkadaşlarınıza mal olsa bile mi? Gerçeklik ve dış dünya tarih boyunca pek çok düşünür tarafından büyük bir merakla sorgulandı. Bunlar o kadar temel kurgular ki bu fikirlerin ortaya atılmasının üzerinden binlerce yıl geçmiş olmasına rağmen günümüzde hala sinemanın, sanatın ve popüler kültürümüzün içinde aktif bir şekilde yer alıyor. Özetle mağara alegorisi, Platon'un Devlet adlı eserinin 7. kitabında Sokrates'in ağzından ortaya atılan antik çağ felsefesinin en önemli alegorilerinden biridir. İnsan denen yaratığı eğitimle aydınlanmış ve aydınlanmamış olarak düşün. Bunu şöyle bir benzetmeyle anlatayım. Yer altında mağaramsı bir yer, içinde insanlar. Önce boydan boya ışığa açılan bir giriş.
İnsanlar çocukluklarından beri ayaklarından, boyunlarından zincire vurulmuş bu mağarada yaşıyorlar. Ne kımıldayabiliyorlar ne de burunlarının ucundan başka bir yeri görebiliyorlar. Öyle sıkı sıkıya bağlanmışlar ki kafalarını bile oynatamıyorlar. Yüksek bir yerde yakılmış bir ateş parıldıyor arkalarında. Mahpuslarla ateş arasında dimdik bir yol var. Bu yol boyunca alçak bir duvar, hani şu kukla oynatanların seyircilerle kendi aralarına koydukları ve üstünde marifetlerini gösterdikleri bölme var ya, onun gibi bir duvar. Böyle bir yeri getiriyor musun gözünün önüne?
Getiriyorum.
Bu alçak duvar arkasında insanlar düşün. Ellerinde türlü türlü araçlar, taşıtlar, tahtadan yapılmış, insana, hayvana ve başka şeylere benzer kuklalar taşıyorlar. Bu taşıdıkları şeyler bölmenin üstünde görülüyor. Gelip geçen insanların kimi konuşuyor, kimi susuyor.
Garip bir sahne doğrusu. Ve garip mahpuslar.
Ama tıpkı bizler gibi bu durumdaki insanlar kendilerini ve yanındakileri nasıl görürler? Ancak arkalarındaki ateşin aydınlığıyla mağarada karşılarına vuran gölgeleri görürler, değil mi?
Ömürleri boyunca başlarını oynatamadıklarına göre başka türlü olamaz.
Bölmenin üstünden gelip geçen bütün nesneleri de öyle görürler.
Şüphesiz.
Şimdi bu adamlar aralarında konuşacak olursa, gölgelere verdikleri adlarla gerçek nesneleri anlattıklarım sanırlar, değil mi?
Öyle ya.
Bu zindanın içinde bir de yankı düşün. Geçenlerden biri her konuştuğunda mahpuslar bu sesi karşılarındaki gölgenin sesi sanmazlar mı?
Sanırlar tabii.
Bu adamların gözünde gerçek, yapay nesnelerin gölgelerinden başka bir şey olamaz ister istemez, değil mi?
İster istemez.
Şimdi düşün, bu adamların zincirlerini çözer, bilgisizliklerine son verirsen, her şeyi olduğu gibi görürlerse ne yaparlar? Mahpuslardan birini kurtaralım, zorla ayağa kaldıralım, başını çevirelim, yürütelim onu, gözlerini ışığa kaldırsın. Bütün bu hareketler ona acı verecek. Gölgelerini gördüğü nesnelere gözü kamaşarak bakacak. Ona demin gördüğün şeyler sadece boş gölgelerdi. Şimdi ise gerçeğe daha yakınsın. Gerçek nesnelere daha çevriksin. Daha doğru görüyorsun dersek, önünden geçen her şeyi birer birer ona gösterir, bunların ne olduğunu sorarsak ne der? Şaşırıp kalmaz mı? Demin gördüğü şeyler ona şimdikinden daha gerçek gibi gelmez mi?
Daha gerçek gelir.
Ya onu aydınlığın ta kendisine bakmaya zorlarsak, gözlerine acı girmez mi? Boyuna, başını bakabildiği şeylere çevirmez mi? Kendi gördüğü şeyleri sizin gösterdiklerinizden daha açık, daha seçik bulmaz mı?
Öyle sanırım.
Onu zorla alıp götürsek, dik ve sarp yokuştan çıkarıp dışarıya, gün ışığına sürüklesek, canı yanmaz, karşı koymaz mı bize? Gün ışığında gözleri kamaşıp bizim şimdi gerçek dediğimiz nesnelerin hiçbirini göremeyecek hale gelmez mi?
İlkin bir şey göremez herhalde.
Yukarı dünyayı görmek istese buna alışması gerekir. Rahatça görebildiği ilk şeyler gölgeler olacak. Sonra insanların ve nesnelerin sudaki yansıları, sonra da kendileri. Daha sonra da gözlerini yukarı kaldırıp güneşten önce yıldızları, ayı, gökyüzünü seyredecek.
Herhalde.
En sonunda da güneşi. Ama artık sularda ya da başka şeylerdeki yansılarıyla değil, olduğu yerde, olduğu gibi.
Öyle olsa gerek.
İşte ancak o zaman anlayabilir ki mevsimleri, yılları yapan güneştir. Bütün görünen dünyayı güneş düzenler. Mağarada onun ve arkadaşlarının gördükleri her şeyin asıl kaynağı güneştir. Evet, alegorinin Platon'un ağabeyi Glaukon ve Sokrates arasında geçen diyalog biçimi bu şekilde aktarılıyor. İnsanın eğitimle aydınlanması meselesi mağara alegorisinin ana temasıdır. Bu temaya mistik boyutlar eklemek mümkündür. İnsanların küçük yaştan beri boyunlarından ve ayaklarından zincire vurulmaları, mağara, karanlık, gölgeler, ateş, zincirden kurtuluş, dik yokuşu tırmanma ve güneş gibi kavramların bir takım manevi açılımları okunabilir. Bu benzetme aynı zamanda insanın dış dünyadaki halini ve genel beşeri durumunu da yansıtır. Yine insanları salt gördüklerine inanmaya sevk eden, onlara yanlış fikirler ve değerler aşılayan, insanları yanılsamaların girdabına hapsedecek toplumları eleştirir. Mahkumların karanlıktan kurtarılıp ışığı görebilmesi için zincirlerinden kurtarılıp vücudunu arkaya çevirerek, ruhunun aldatıcı görünüşler dünyasından uzaklaştırılarak gerçeklikler dünyasına dönmesi gerekir. Bu bir değişim sürecidir. İşte bu alegoride mistik düşünceye kapı aralayan önemli kavramlara yer veriliyor. Bunlar boyunlarından ve ayaklarından küçük yaştan beri zincire vurulmuş insanlar. Yanan ateş, ateşle o insanlar arasındaki dik yokuş, zincirlerden bir gün çözülmek, ateşi görmek, ateşe bakarken zorluk çekmek, gerçek ışık kaynağı olan güneşe doğru yürümek gibi kavramlardır. Örneğin mağarayı ve karanlığı ele alalım. İnsanlar çocukluklarından beri ayaklarından, boyunlarından zincire vurulmuş bu mağarada yaşıyorlar. Ne kımıldayabiliyorlar ne de burunlarının ucundan başka bir yer görebiliyorlar. Öyle sıkı sıkıya bağlanmışlar ki kafalarını bile oynatamıyorlar. Burada bahsedilen insanlar yeryüzündeki her din, dil, ırk ve düşünceden insanları temsil ediyor. Ancak henüz aydınlanmamış ve hakikatin bilgisine ulaşmamış insanlar bunlar. Yüksek bir yerde yakılmış bir ateş parıldıyor arkalarında. Mahpuslarla ateş arasında dimdik bir yol var. Ateş onları içinde bulundukları cehaletten kurtaracak ve onlara yol gösterecek olan ışık. Yani bu olgunluktaki insanları temsil ediyor.
Fakat bu kişinin rehberliğinde güneşe ulaşmak için önce o dik yokuşun zahmetle tırmanılması gerekiyor. Alegoride geçen kavramları kısaca sembolize etmek gerekirse şu şekilde özetlenebilir. Mağara, duyular dünyası, duyularla algıladığımız dünya. Mağaranın dışı, her şeyin asıl formunun bulunduğu ideal düzlem, idealar dünyası. Dış dünya, formlar alemi, her şeyin mükemmel formunun bulunduğu idealar dünyası. Mahkumlar, illüzyona kapılmış, sorgulamadan yaşayan insanlar. Gölgeler, kültür tarafından mahkumlara anlatılan sorgulanmamış anlatılar. Kuklalar, insanlara anlatılan hikayeler, mitler, politik yalanlar. Ateş, aydınlık ama öte dünyadaki güneş kadar değil, sahte ve geçici. Kurtulan mahkum, filozof. Mağaradan kurtulmak, aydınlanmak, ideal olana ulaşmaya çalışmak. Güneş, en iyi ideası. Onun sayesinde görürüz ve onu da görürüz. Dışarıda mağara hakkında düşünme, filozofun arzularından kurtulması ve yanılgılarına kapılan insanlara üzülmesi. Mağaraya geri dönmek, filozofun sosyal sorumluluğu, toplumla birlikte yaşama mecburiyeti. Mağarada tepkiyle karşılaşmak, başka bir dünya olasılığını kabullenmeyen illüzyona kapılmış kitleler. Mağaradakilerin gölgeler hakkındaki yaklaşımları, bu dünyadaki bilgimiz ve maddi değer atfettiğimiz şeyler. Mağaraya girerken ve çıkarken yaşanan körlük, aydınlığın da illüzyonun da alışma gerektirmesi. Şimdi bu şekilde alegoride anlatılan her ifade genişletilip açıklanabilir. Fakat dilerseniz konumuzun asıl ana fikrine odaklanalım. Yani mağara alegorisinin sinema ile olan ilişkisine. Mağara alegorisindeki durumla sinema salonundaki durum aslında birbirine çok benzer. Karanlık bir salonda yani mağaradayızdır ve arkamızdan önümüzdeki duvara yani perdeye bir ışık yansıtılır. Önümüzde oynayan bu gölgeler yani illüzyonlar dışarıdaki gerçek dünyanın bir taklididir. Tek fark biz bunların taklit olduğunu biliyoruz değil mi? Ama yine de illüzyon sanatı o kadar güçlüdür ki çoğu zaman gerçeklikten bir anlığına da olsa kopup sinemanın gerçekliğine kaptırıveririz kendimizi. Yönetmenlerin amaçları da budur zaten. Sizi inandırmak. Bunu ne kadar iyi yapıyorsa, yani sizi ne kadar inandırabiliyorsa o kadar başarılıdır. Sinemanın ilk ortaya çıktığı zamanlarda insanlar perdedeki trenin kendilerine çarpacağını düşünmüşlerdi. O günden beri bu etki aslında bir şekilde devam ediyor. Adına sinema büyüsü, sinema illüzyonu diyoruz. Filmler hakkında felsefe yapmak, filmin bir sanat formu olarak kabul edilip edilmeyeceği ile ilgili sorularla birlikte 20. yüzyılın başlarında başladı. Filmlerin nasıl meydana geldiğini, içerisindeki tüm olay örgülerinin bir kurgu olduğunu bilmemize rağmen yine de yoğun bir şekilde neden filmlerden etkilendiğimiz konusu cevap bulmak için üzerinde düşündüğümüz konulardan birisi.
Pek çok film felsefi referanslar içerir. Kullanımına bağlı olarak bu referanslar sinema yapıtlarını muhteşem hale getirmede büyük bir rol oynar. Mağara alegorisi de pek çok sinema yapıtında kendisine yer bulmuştur. Bu filmlerden bazıları mesela 98 yapımı Dark City filmi, Matrix, Shutter Island, Last Action Hero, El Laberinto del Fauno, Truman Show ve daha niceleri. Bu filmlerin hepsinde mağara alegorisinin belirgin izlerine rastlamak mümkün. Örneğin Matrix'i ele alalım. Mağara alegorisindeki mağaraya karşılık düşen yer neresi filmde? Matrix simülasyonunun tamamı bir mağara. İçerisindeki tüm insanlarla birlikte. Onları içinde bulundukları cehaletten kurtaracak olan kim? Morpheus ve onun gibiler. Morpheus, Neo'ya Matrix'in içerisindeki insanları anlatırken ne demişti hatırlayalım. Bu insanların çoğu sistemden çıkmaya hazır değiller. İçlerinden çoğu sisteme o kadar umutsuzca bağlı ki onu korumak için savaşacaklar. Sokrates'in söylediğiyle neredeyse birebir aynı değil mi? Gölgelerin gerçekliğine inanmış insanları kurtarmanın ne kadar zor olduğundan bahsediyor. Tıpkı mağara alegorisindeki diğer tutsakların kurtarılmayı reddetmesi gibi. Alegorideki kurtulan kişi ışığa çıktığında gözleri buna uyum sağlayamamıştı hemen ve gözleri acımıştı yani, hatırladınız mı? Bu size bir şey hatırlattı mı? Neo'nun Matrix'ten çıktıktan sonraki hali. Neo gerçek dünyada uyandığında Morpheus'a ne sormuştu? Gözlerim neden acıyor? Simülasyon kuramı ve Matrix üzerinden mağara alegorisini uzun uzun anlatabilirim fakat bu videonun asıl konusu olan Truman Show'a haksızlık etmeyelim değil mi? The Truman Show. Peter Weir'ın yönettiği 98 yapımı enfes bir film. Usta oyuncu Jim Carrey'nin efsane performansıyla göz doldurduğu bir komedi dram filmi. Bu tip felsefi referansların bir komedi filminde böylesine güzel bir şekilde verilebilmesi büyük bir ustalık eseri bana göre. Truman Show filminde hem Descartes'in ünlü kötü cin benzetmesini hem de mağara alegorisini bir arada görüyoruz. Descartes, Meditasyonlar isimli eserinde ne demişti? Etrafımızdaki sahte gerçekliğin gerçek olduğuna bizi inandıran kötücül bir cin olduğunu hayal edin. Böyle bir durumda gerçekliğin gerçek olup olmadığını nasıl bilebilirdik? Truman Show'da da yaşanan aslında tam olarak budur. Ed Harris'in hayat verdiği karakter, yani tüm bu kurgunun yaratıcısı olan kişi, Descartes'in kötü cinidir. Mağara alegorisindeki karşılığı ise kuklacı. Truman için sahte bir gerçeklik yaratmıştır. Doğumundan itibaren tüm hayatının dünyanın geri kalanı için bir televizyon programından ibaret olduğu bir dünya. Bu sahte dünya için uzaydan bile görülebilecek büyüklükte dev bir stüdyo hazırlanmış ve bu sahte dünyanın içerisinde tıpkı gerçek dünyada olduğu gibi normal görünen bir hayat sürüyor. Truman hariç herkes bir televizyon programında olduklarını biliyor. Truman'ın ismi gerçek insan manasına gelen true ve man kelimelerinin bir anagramı. Çünkü Truman yaşadığı o sahte dünyadaki tek gerçek kişi.
Diğer herkes rolünü oynayan oyuncular ve figüranlar. Mağara alegorisi o kadar temel bir yapı ki çoğu film aslında bilerek veya bilmeyerek bu yapıya bir şekilde uyuyor. Şimdi Truman karakterinin filmin başındaki haline baktığımızda onun içinde bulunduğu durumu nasıl tarif edebiliriz? İlk gördüğümüz şey onun hiçbir şeyin farkında olmaması. Film daha başlarken kurguyu açıklıyor bize. O yüzden izleyici olarak biz de kurgunun bilgisine dahil oluyoruz. Bu özellikle böyle kurgulanmış ki Truman dışında herkes, hatta biz izleyiciler dahil herkes bu kurguyu bilsin. Hepimiz sadece bunun farkında olmayan tek bir insana, yani Truman'a odaklanalım. Truman bu yapının farkında olmayan tek kişi olduğu için onun başlardaki durumunu cehalet olarak nitelendirebiliriz. Yani gerçekleri henüz bilmiyor. Truman'ın içinde bulunduğu dev stüdyo bizim alegorimizdeki mağaramızdı. İçerisindeki tutsakların birincil durumu neydi hatırlayalım? Dış dünya hakkında cehalet içinde olmaları. Tıpkı Truman gibi. Filmin başlarında Truman'ın içinde bulunduğu dünyaya baktığımızda aslında kolayca oranın gerçek dışı bir yer olduğunu görebiliyoruz ve bir an için aklımıza şu geliyor. Truman neden göremiyor bunu? Herkes çok nazik. Her şey adeta bir saat gibi tıkır tıkır. Belli bir rutine bağlı olarak mükemmel bir döngüde sürüp gidiyor. Fakat biz biliyoruz ki gerçek hayat kaotiktir ve ne olup biteceğini kimse kestiremez. Truman tüm bu sahteliğin içinde hayatından oldukça memnun bir şekilde yaşıyor. Nasıl olur da şimdiye kadar fark etmez bir şeylerin yolunda gitmediğini, değil mi? Ama unutmayın, onun içinde bulunduğu dünya biz izleyenler için sahte görünüyor. Çünkü biz gerçek dünyanın nasıl bir şey olduğunu biliyoruz. Ama Truman doğduğundan beri orada yaşamış. Yani onun gerçek dünyası orası. O yüzden içeride yaşanan tüm tuhaflıklar onun için normal görülebiliyor. Üstelik o herhangi bir şekilde bu kurguyu fark edebileceği bir şey yaptığında veya planladığında onu bu eyleminden alıkoyacak binlerce insan var etrafında. Truman daha çocukken bir kaşif olmak istediğini söylediğinde mesela öğretmeni çok geç kaldın, dünyada keşfedecek bir yer kalmadı diyerek onun hevesini kırıyor. Bulunduğu yeri terk etmesin diye çocukluğundan beri güdümlenmiş. Yaşadığı yerin bir cennet olduğu, dünyadaki en güzel yer olduğu telkin edilmiş. Tüm bunlar yeterli olmaz diye ona bir de su fobisi aşılanmış. Böylece asla deniz aşırı terk edemesin orayı. Birlikte yaşamını sürdürdüğünü sandığı tüm o diğer insanlar aslında Truman'ın gardiyanları. Çünkü o tıpkı Platon'un mağarasındaki bir tutsak. Fakat alegorideki tutsaklardan biri bir gün bir şekilde zincirlerinden kurtuluyordu, değil mi? Bunun için bir şey olması gerekiyor. Bir işaret, bir kıvılcım. Bu işaret filmin başlarında Truman'a geliyor. Sonuçta ne kadar dikkat etseniz de böyle bir kurgunun içinde mutlaka aksaklıklar olacaktır. Truman'ın gökyüzü diye bildiği yerden bir set dekoru düşüyor. Üzerinde Sirius yazan bir ışık kaynağı. Yani Truman o esnada Sirius yıldızı olarak bildiği şeyi elinde tutuyor.
Bu aşamada karakterimiz tüm bunları hemen idrak edemiyor tabii ama ufak da olsa insanın içine bir şüphe girdi mi artık geri dönüşü yok. Matrix'te Morpheus bunu nasıl tarif etmişti hatırlayalım. Beynine saplanan bir kıymık gibi. İşte Truman da yaşadığı dünyanın gerçekliğini sorgulamaya bu işaretle başladı. Bu sahne Hero's Journey formülündeki maceraya çağrı bölümüdür. Kahramanın genellikle gizemli bir mesaj aldığı bölüm. Bir kırılma noktası. Bu noktadan sonra kahraman sıradan dünyasından çıkar ve pek çok macera yaşar. Filmin başında 10.909. gün yazısını görüyoruz. Bu da demek oluyor ki Truman tam 27 yıldır bu şovun içinde. Şimdi ilk akla gelen sorulardan biri şuydu değil mi? Truman şimdiye kadar nasıl oldu da fark etmedi? Bu soru filmdeki bu kurgunun yaratıcısına da soruluyor ve şu önemli cevabı veriyor. İnsan kendine sunulan dünyanın gerçekliğini kabul eder. Bu kadar basit. Bu ifade size bir şey hatırlattı mı? Evet, mağara alegorisinde geçen cümlelerden biri. Bu adamların gözünde gerçek, yapay nesnelerin gölgelerinden başka bir şey olamaz ister istemez değil mi? Hatta şu çevirisi daha uygun. Böyle kişiler şüphesiz ki elde yapılmış kuklaların gölgelerinin haricindeki bir gerçekliğin olmadığına inanırlar. Bu noktalar mağara alegorisinin filmdeki en net izleri. Şimdi biz Matrix gibi, Truman Show gibi filmlerde şunu görüyoruz ki yaratılan sahte dünya aslında gerçek dünyadan daha güzel görünüyor ve hatta öyle de. Gerçek dünya veya hakikatin bilgisi toz pembe yollardan geçmez. Ona ulaşmak için büyük zahmetlere katlanılmalı. Matrix'ten çıktıktan sonra Neo'nun içinde bulunduğu durumu düşünün. Matrix'teyken güzel sıcak yatağında yatarken gerçek dünyada şöyle bir yerde yatıyor. Bu tip yapılarda gerçekliğin ve hakikatin bir bedeli olduğu vurgulanmak isteniyor. Truman'ın durumuna dönecek olursak aslında birkaç istisna dışında herkes onun içinde bulunduğu duruma seyirci kalıyor. Olay da o zaten. Şovun amacı o. Seyirci kalmak. Filmin bana göre vermek istediği mesajlardan biri de bu. Truman'ın hayatı milyonlarca insanın gözünün önünde ondan çalınıyor. Duyguları manipüle ediliyor. Yaşadığı tüm olaylar ve hisler yönlendiriliyor. Karar alma hakkı elinden alınıyor. Ve diğer herkes bunu televizyonun başında keyifle izliyor. Fakat onu gerçekten seven ve önemseyen yegane kişi olan Sylvia isimli karakter, onun bu esaretten kaçış bileti oluyor. Sylvia ile programın yaratıcısı arasında geçen diyaloglar çok önemli. Sylvia, sana bir bebeği alıp da onun hayatını bir oyuna çevirme hakkını kim veriyor? Hiç mi suçlu hissetmiyorsun diye sorduğunda Christoph, ben Truman'a normal bir yaşama girme şansı verdim diyor. O bir oyuncu değil, o bir mahkum. Ona ne yaptığına bir bak. İstediği zaman terk edebilir. Eğer bu belirsiz bir şüpheden daha güçlüyse, eğer o mutlaka gerçeği araştırmak isterse onu engelleyebileceğimiz hiçbir şey yok. İşte burası filmin en harika yerlerinden biri bana göre.
Yani gerçekten de düşünsenize, Christof bir bakıma haklı değil mi? Truman eğer gerçekten çıkmak istese çıkabilirdi değil mi? Tabii onu içeride tutmak için ellerinden geleni yapacaklar ama ne demiştik? Gerçeğe ulaşmak zor ve zahmetli bir yoldur. Bu zahmetli yolun mağara alegorisindeki karşılığı o yukarı doğru giden yoldu değil mi? Truman da hakikatin bilgisine gerçekten ulaşmak için tüm engelleri aşarak, hatta en büyük korkusu olan su korkusuyla bile yüzleşerek, sonunda tıpkı mağara alegorisinde bahsedilen o yukarı doğru çıkan yolun betimlendiği bir merdivenin başına gelir, basamakları tırmanır ve mağaradan dışarı çıkar. Fakat seyirciler olarak Truman'ın mağaradan çıktıktan sonra gerçekliğe nasıl bir tepki verdiğini görmeyiz. Kapıdan çıkmadan önce Christoph'un ona söylediği şu cümle de çok önemli. Dışarıda senin için yarattığım bu dünyadan daha fazla gerçeklik yok. Aynı yalanlar, aynı ikiyüzlülükler. Ama benim dünyamda korkacak hiçbir şeyin yok. Christof burada Truman'ın Matrix'teki Cypher gibi davranacağını düşünüyor. Yani oranın sahte olduğunu bildiği halde orada yaşamayı seçeceğini. Fakat Truman aslında hayatı boyunca oynadığı rolün en sık repliği olan ve olur ya belki sizi göremem, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler diyerek son selamını verir ve gider. Ben Shockvoice. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.